Tenimin yırtıldığı yerden mi girdin içeri, beni ikiye böldün? Hadi içimi kendine aldın da beni nerede bıraktın?
Ki şimdi bu kadar sokaktayım.
İstanbul ellerimde kayboldu bu insanlık. Gözlerimden akan bu gözyaşımla ıslandık. Avuçlarımın arasından kaybederken seni yine, gözlerim açık olsa bile iniyorum derinlere. Kırık dökük parçalanmış ruhumun bu gölgesi, aydınlanır sen gelince gözlerimin yeşili. Uzattığım ellerimde var büyük bir sevgim, yazdığım birkaç satır ve gözyaşımla geldim. Sarıl bana, gitmeyeceksin hiçbir zaman kollarımdan. Yalnızlığı söktüm attım gelişinin ardından. Geldiğin gibi gittiğin mutlu etmez beni bil. Gidersen eğer arkanda bıraktığın beni sil. Anlattığım olgularım benim değil gerçeğim. Varlığında donattığım bu hayatımdır gerçeğim. Duygularımı sakladığım sandık artık beatlerim. Anahtarı çıkartıp gökyüzünde gizledim. O gülüşün anlattı gerçekleri yüzüme. Varlığında kayboldum, gerek yok ki ölüme. Sarıl bana sımsıkı, hissedeyim tenini. Boynuna yaklaştıkça görüyorum cenneti. O gülüşün anlattı gerçekleri yüzüme. Varlığında kayboldum, gerek yok ki ölüme. Sarıl bana sımsıkı, hissedeyim tenini. Boynuna yaklaştıkça görüyorum cenneti. Nefesimsin diyorsam inan bunlar duygular. Gözlerim dolduğunda gözyaşlarım kan dolar. Yasak bölge hayatımda karanlık bir dört duvar. Hapsoldum bu diyardan, çıkar beni gel kurtar. Derin büyük kuytularda kaybolursa sözlerim, gözlerini kamaştırır varlığında hislerin. Kaldırımda yürürken çarparsa gözlerim, bakar yüzüme canlanır içimdeki izlerin. Derinlerde bir yerlerde saklamayacaksın sevgini. Çıkar ver ellerimde parıldasın özlemim. Nefes bile yetmiyor ki anlatmaya sana seni. Ben gidersem arkamdan dinle sana eserimi. Gün gelir de yollarımız ayrılırsa bir yerde, kulakların çınlasın bu şarkılarım seninle. Pişmanlık da duyarsam derinlerde bir yerlerde, sonu gelmez bekleyişim uzaklarda bir yerlerde. O gülüşün anlattı gerçekleri yüzüme. Varlığında kayboldum, gerek yok ki ölüme. Sarıl bana sımsıkı, hissedeyim tenini. Boynuna yaklaştıkça görüyorum cenneti. O gülüşün anlattı gerçekleri yüzüme. Varlığında kayboldum, gerek yok ki ölüme. Sarıl bana sımsıkı, hissedeyim tenini. Boynuna yaklaştıkça görüyorum cenneti. O gülüşün anlattı gerçekleri yüzüme. Varlığında kayboldum, gerek yok ki ölüme. Sarıl bana sımsıkı, hissedeyim tenini. Boynuna yaklaştıkça görüyorum cenneti.